Evet, Spritüel Danışman aynı zamanda da astrolog olan Ferdi Bozduman stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Nilüfer.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Seni gördüğüm zaman iyi oluyorum. Beyaz T V'de olmak da beni çok mutlu ediyor.
Ne mutlu bize. Çok teşekkür ederiz.
Böyle güzel bir aileyle beraber olmak benim için ayrı bir onur. Ama bir de şunu belirtmem lazım. Burada büyük emekçiler var. Bizlere emek veren insanlar var. Adını bilmediğim ve adını bildiğim herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum Beyaz T V'de.
Çok teşekkür ederiz.
Çalışan herkese. Çok sağ olsunlar.
Evet, biz e, programımızın en başında şu duyurumuzu da yapalım. Birazdan sevgili izleyiciler rüyaları konuşuyor olacağız. Sizlerin de böyle özellikle sık tekrar eden rüyaları varsa ve anlamını merak ediyorsanız hadi bize şimdi arkadaşlarımın paylaştığı bu hesaplardan yazmaya başlayın.
Evet.
Nilüfer nokta Batur'dan ve Beyaz T V'den ben de rüyalarınızı süremiz yettiği sürece Ferdi Bey'e iletiyor olayım ki en doğru en güzel yorumları da kendisinden rica edelim. Rüyaları birazdan konuşacağız ama öncesinde şöyle bir gökyüzüne bakalım mı?
Hı.
Yeni ay var dedik. Yeni ay bize neler getirecek acaba?
Şimdi bu yeni ay yengeçte olduğu için sevgili Nilüfer, yeni ayın yengeçte olmasından dolayı ikili ilişkilerde e, doğal olarak ki kendimizi daha güvende hissetme ihtiyacı içinde olacağımız bir zaman bu.
Hı hı.
Çünkü e, yengeç aileyi temsil eder, vatanı temsil eder ve doğal olarak ki aynı zamanda da duygusal olarak bazı endişeler içinde olacağımız bir süreçten geçebiliriz. Bir on on beş günlük süreçte bu etkiler olabilir ama bu dönem bizim beklemekte olan yasal işlerimizi çözmek için uygun bir zaman, ilişkimizde var olan sorunları iyileştirmek için uygun bir zaman ve bunun yanında tabii ki siyasi olarak dünyaya bazı olumsuzlukları yansıyabilir ama ben bunu her programda söylüyorum. Lütfen aşınızı olun diyorum. Hı. Çünkü bu yeni virüs e, gerçekten bu delta virüsünden dolayı insanlar ne kadar bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunun farkında değiller.
Farkında değiller.
Aşı bizi tamamen korumuyor. Aşı olmamız riskin azalmasını sağlıyor. Ama bu tutulma, bu etki aynı zamanda bu virüsün dünya üzerindeki etkisinin daha da artmasına sebep verecek. iki bin yirmi üç yılına kadar kendimize çok dikkat etmemiz lazım. Yaşça küçük çocukları vurduğunu da göreceğiz önümüzdeki günlerde ve dönemlerde. Bu yüzden lütfen, ben görüyorum, yazlık bir yerden geliyorum. Dün gece uçakla geldim Nilüfer, biliyorsun her hafta e, yazlıktan gelip gidiyorum buraya.
Hı hı hı. Evet.
Ve doğal olarak insanlar sosyal mesafeye hiç dikkat etmiyor.
Asla, evet, üst üsteler.
Maske konusuna önem göstermiyor. El sıkışmalar, kucaklaşmalar. Eğer ki biz ekonomik zorlukları atlatmak istiyorsak, sevdiklerimizi kaybetmek istemiyorsak e, aşımızı olmamız gerekiyor ve e, hiçbir şekilde zorluk çıkarmamamız lazım. Çünkü bu yeni ayın yengeçte olması aileyle ilgili canlarımızın yanmasına da sebebiyet verebilir.
Allah korusun, evlerimizden
Siz E, yakalanmayabilirsiniz ama taşıyıcı olup başkalarına bulaştırabilirsiniz. Bunun etkilerini fazlasıyla göreceğiz önümüzdeki günlerde. Hı hı. Şimdi ikili ilişkiler dedik ya, yasal işler çözülecek, e, su krizleri gündeme gelebilir. Çünkü yengeç suyla ilgili bir şey. Hı hı. Toprak krizleri gündeme gelebilir. O yüzden e, topraklarımızın kıymetini bilelim. E, çünkü e, onlar e, ziyan olduğu te- takdirde kıtlıkla karşı karşıya kalabiliriz. Bunları unutmamamız gerekiyor. Hı hı. Ama bu Uranüs, Satürn, Mars T karesi vardı ya.
Evet, evet, o kareden de bahsediyorum.
Şimdi buna bir de ne dahil oluyor T kare olarak? Venüs dahil oluyor.
Hı hı. O ne anlama geliyor?
Çok ani ölümler olabilir. Çok ani kazalar, önümüzdeki günlerde cinayet oranlarının daha da arttığını göreceğiz. Çok güzel haberler veremiyorum bu konuda.
Evet, maalesef.
Özgürleşme hissiyatımız artacağı için bu gezegen kombiniz, kombinelerinden dolayı, özgürleşme isteklerimizden dolayı uzun süredir var olan iş düzenimizi değiştirebiliriz, taşınmaya karar verebiliriz, yer değiştirebiliriz ve devrimsel hareketler yaparak mevcut olan e, sevgilimizle ya da eşimizle resmi olarak beraber olduğumuz kişiyle olan evliliğimizi bitirebiliriz. Her şeyi geriye atıyorum, arkaya atıyorum diyorlar.
Köklü değişiklikleri.
Az önce Canan Hanım, bugün o bana yardım ediyor kanalda. Normalde Hüseyin yardım ediyor bana tatilde olduğu için. Orada konuşurken aklıma bir şey geldi. Her seferinde Nilüfer Hanım'ın programında söyleyeceğim diyorum ama unutuyorum.
Hı hı. Nedir o?
E, neden kadınlar değişiyor diyorlar evlendikten sonra. Şimdi bunun da sebebini belirteyim. Kadınları erkekler değiştiriyor. Kadın kendisi değişmiyor. İşte diyor ki evlenmeden önce çok iyi niyetliydi ama şimdi e, çok değişti. Eril enerjinin soyadını alıyor. Kadın kendi soyadından vazgeçtiği zaman, erkeğin soyadını kimliğinde taşımaya başladığı andan itibaren o erkeğin ailesinin otokontrolü, o erkeğin kendinde var olan özelliklerin hepsi evrensel anayasalarda kadına geçiyor. Ve doğal olarak ki kadın e, bir anda e, erkek kadar e, geri yönetici olarak e, tüm istediklerini hükmettirmeye başlıyor.
Aa, bu çok enteresan.
Aslında kadınlar değişmiyor. Hı. Evlenmekten korkmayın.
Ee, evet ama evet ama yeni yasalar e, güzel ki isterseniz bundan sonra, yani yeni evlenecekler için elbette ki çift soyad, hatta isterseniz hiç eşinizin soyadını almayabiliyorsunuz.
Onları değiştiren sizsiniz. Tabii. Tabii kendi çift soyad. Evet, taşımadan yapabiliyor.
Evet.
Ee, bunu da unutmamak gerekiyor. Çünkü e, dişil enerji eril enerji olmuş oluyor birdenbire. Yani erilin enerjisine geçmiş oluyor. Bunu belirteyim. Ee, bunun yanında dediğim gibi e, istemediğiniz görüntüleriniz yine ortaya yayılabilir. E, çünkü bazen böyle iyi niyetle çok güzel giden bir ilişkide bazı özel görüntüler verebiliyor insanlar. Ama unutmayın ki her güzelin bir sonu vardır.
O yüzden dikkatli olalım, kendimize ait e, özel e, alanlarımızı koruyalım. E, tekamül e, yolculuğu içindeyiz. Bu tutulmaların sebebi bizim bir şeylerden vazgeçip iyiye gitmemizi sağlıyor Nilüfer diyorum ve e, bugün e, bu arada hangi burçları en çok etkileyecek olumsuz olarak onu söyleyeyim.
Evet, onu da söyleyelim.
Ateş burçlarından Aslan burcunu, e, topraklardan Boğa'yı, e, su gruplarından Akrep burcunu, hava gruplarından Kova en çok olumsuz olarak bu Venüs'ün T kare tutulmasında e, etkilenecek olan burç kuşağı.
Hı hı. Etkilen.
O yüzden ben bugün bu programda burç burç gitmek istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü çok güzel haberler veremeyeceğim.
Evet, <laughs> o zaman böyle diyelim ama biz bu haberleri veriyoruz ama aynı bunu bir hava durumu gibi düşünelim sevgili izleyenler ki evet, öngörü ve önlemler alabilmemiz için bu kadar sert açılar varken aslında biraz daha sakin olmak, önlemleri almak, öfkemize sahip çıkmak ki daha kötü sonuçlar olmasın diye.
Evet. Tabii tahmin, öngörü. Hı. Öfkemize sahip çıkmak.
Bir de karşı tarafı böyle bir enerji var e, yorumuyla değerlendirmek bence her şeyi birazcık daha kolaylaştırıyor.
Üstüne çok gitmemek kişilerin, yani akışına bırakmak.
Evet.
Bu, bu dönem e, çünkü kaderimizin değişme zamanı.
Hı hı.
Kaderimizdeki olumsuz olaylar varsa olumluya dönecek. Bazı olumlular olumsuza dönerken sonrasında daha da güzele dönecek ama.
Hı hı.
Bunu da unutmayın çünkü astroloji bizim kendimizi bulmamız için var olan bir sistem.
E, öyledir ya, bazen böyle inanılmaz fırtınalı, e, acayip böyle sağanak yağışlı bir havadan sonra inanılmaz pırıl pırıl berrak bir hava e, olur ardında.
Evet. Ve gözleriniz kamaşır değil mi?
Gözleriniz kamaşır işte güneşten. E, bazen hakikaten o kötü olaylar aynı böyle, böyle bir şeye...
Şimdi Nilüfer Hanım da astrolojiyle çok ilgili olduğu için ve kişisel gelişimle de ilgili olduğu için zaten kendisi benim ne söylemek istediğimi çok çabuk anlıyor.
Hı hı.
Leb demeden leblebiyi anlıyor gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi rüyalara geçelim.
Heh,